Library modülü ile fotoğraflarınız üzerinde Lightroom ile birlikte gelen birçok farklı filtre var. Bu filtreleri hızlıca uygulayabiliriz. Nereden uygulayacağız? Hemen Quick Develop moddan uygulayacağız. Eğer bu şekilde satır görünümünde ise hemen sağındaki üçgeni tıklayarak buradaki paneli genişletebilir ve özelliklerini görebiliriz. Burada görmüş olduğumuz özelliklerde ilk olarak hemen Default Settings, Lightroom ile birlikte hazır olarak gelen burada siyah, beyaz, renkli, efektli veya video için hazırlanmış farklı filtreler ve efektler var. Bunlardan herhangi birini seçerek başlayalım. Hemen siyah beyazlardan başlayabiliriz. Örneğin High Contrast seçimini yaparak siyah beyaza dönüştürebilirsiniz. Tabi burada birçok Low Contrast da var. Farklı birçok seçenek var. Renklerde bakalım neler var. Evet, sarılar biraz daha farklı oldu. Yeşillerin tonları iyice uçtu. Bakıyoruz. Çok farklı ve güzel filtreler burada hazır olarak Lightroom'la birlikte sunuluyor. Başka ne yapabiliriz? White Balance bölümünden beyaz ayarını seçebiliriz. Buradaki ayarlamalarda hemen bir önceki adıma dönüş yapalım. Yani fotoğrafımızın ilk açılmış haline dönüş yapalım. Hemen Saved Preset bölümünden Default Settings haline dönüş yaparak fotoğrafımızın ilk haline dönüş yapıyoruz. Ve White Balance bölümünden fotoğraf çekimi yapılırken bulunan ışığı buradan tekrar seçebiliriz. Örneğin tam akşam vaktiydi. Şu anda e, bunun için kullanabileceğimiz Shade tipi olabilir. Bunu da seçtiğimizde biraz daha renklendi. Farklı white balance'ını buradan istediğiniz şekilde tekrar tekrar seçerek ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Diğer bir işlemde ton kontrol, renk tonlarının kontrolü, auto tone butona basarak hızlıca bir tonlamaların kontrolünü yaptırtabilirsiniz. Tabi hemen sağ tarafında bir de buton var, dikkat ederseniz. Bu butonu kullanarak exposure'ın alt tarafında açılan diğer kontrast, highlights, shadow, whites veya blacks gibi ayarlamaları da buradan yapmanız mümkün. Hemen exposure'a dönüp buradaki auto tone özelliğine basmıştık. Hemen komut Z ile bir adım geriye geçelim. Ve buradaki exposure'ı hemen şuradaki sağ butona basarak kademe kademe artırıp azaltmanız mümkün. Kontrast belki artırabiliriz. Evet. Beyazlar veya parlayan noktalar aslında iyi highlights bölümünde. Ancak belki birazcık daha bir iki kademe daha isteyebilir. Shadow, gölgeler düzgün. Burada bir iki kademe daha azaltıp daha koyu tonlara sahip olabilirsiniz. White, beyazların biraz daha daha iyi parlamasını sağlayabilirsiniz. Ancak bunda şuradaki gibi Yakalara özellikle dikkat edin. Çünkü o tür alanlara çok fazla ışık gelir ve oradaki detay veya kumaş dokusu tamamen kaybolmaya başlar. Black, siyahları biraz artırabiliriz ve bununla da gölgelerin ve siyah tonların daha belirgin bir şekilde karşımıza çıkmasını sağlayabiliriz. Evet, son olarak clarity, biraz yumuşatma sağlamak mümkün. Burada haliyle bir yüz tonu var. Bu yüzü daha yumuşak bir hale dönüştürebiliriz. Ve son olarak Vibrance'la renklerin üzerinde de ufak birkaç oynama yaparak biraz daha değerlerini artırarak işleminizi burada tamamlayabilirsiniz. Burada yapmış olduğumuz değişiklikler aslında Develop bölümünde, yani geliştirme, fotoğrafların geliştirileceği bölümde yapacağımız işlemlerin çok küçük bir hali. Daha detaylı düzenlemeler yapmıyoruz, yapmak istiyorsanız Develop bölümüne geçiş yaparak orada düzenlemelerinizi yapabilirsiniz. Burada hemen yapılmış olan düzeltmeleri reset all diyerek bir önceki haline ve tekrar komut S diyerek son yapmış olduğumuz değişiklik arasında da geçiş yaparak burada hemen yapmış olduğumuz işlemi de görebiliriz.